Evet arkadaşlar, 12.12.2025 sabahında 4 gün önceye göre portföyü nasıl değiştirmişik bir bakalım. 8.12'den 11.12'ye kadar portföyü nasıl değiştirmiştik? BIST hisselerinde long olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. 4 gün önce %9'a yakın şey varmış. Bugün de %8'e yakın bir zarar söz konusu. Turex'te 750 bin lira varmış. 903 bin liraya çıkmış. 84 bin zarar varmış. 81 bin zarara çıkmış. Orge'yi değiştirmedik. Eksi 3'müş. Şu an eksi 2 zarar. Sasa'yı değiştirmedik. Eksi 8'miş. Şu an eksi 8'lerde zarar. Göknur'u değiştirmedik. Eksi 6'larda zarar. Yine eksi 6'larda. Diğer Doğaç ve Bucim'i sattık arkadaşlar. Niye? Kar alıp sattık. Onun yerine Turex'le değiştirdim. Sadeleştirmeye gittiğimi söylemiştim. İşte 750 binden 150 bin lira daha artışla 903 bin liraya Turex'i getirdik. Evet. Şimdi aşağıya bakalım. Borsada 3-4 gün önce 901 varmış. 988'e çıkmış. Nakit 2.9 varmış. 2.88'de şu an. 3.80 3.80. Geçen 4 gün önceye göre 21.000 portföy artıdaymış. Şu rakam 21.000 daha büyük 4 gün önceye göre. Evet, mevduat faizi düşecek ama kaça düşecek bilmiyorum. Şu an %47, yarın düşer. İşte Perşembe, bugün Cuma sabahı, Perşembe karar aldı. Faizi düşürdüler. Şimdi Cuma günde piyasadaki faiz muhtemelen düşer. 46'dan aşağı düşer arkadaşlar muhtemelen. Ama çok düşeceğini sanmıyorum. Öyle söyleyeyim. Oranlar ne olmuş? %25 borsa olmuşuk, %25 mevduat olmuşuk kısacası. Evet, dolar falan, altın, dolar, gümüş öyle bir şeyler yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sadeleştirmeye devam ettik. Buradan sadeleştirdik. En son buradayız. Şimdi bir de haftalık, aylık harcamalarımıza bakalım. Harcamalar ne alemde ona bakıyoruz. Kasım harcamaları bir kredi kartında 21 varmış. Bir kredi kartında 14.000 harcama. Bir kredi kartında, bu da eşimin kredi kartı, o da 20.000 harcamış. Yani güzel para harcıyoruz arkadaşlar. Sonra pazar parası artı bilmem ne bilmem neler var burada. 8333 lira arkadaşlar. Burada taksitli nakit avans. Bir de motor kredisi var. Şu motoru aldık. Bu motoru krediyle aldık.
Yani 100 bin lira 12 ay taksit çektim. Bir de 24 bin lira 3 ay taksitli nakit avans çektim. Bunun aylığı 8300, bu da 8300 taksitli nakit avans. Bu 3 aylık yalnız, bu da 12 aylık. Dolayısıyla hani şu motoru aldık. Buna nakit ödemedim. Buna nakit az ödedim. 12 bin lira nakit ödedim. Geri kalan hepsi böyle taksit. İşte o taksitleri ödüyorum ben şu an. Yani 8300 lira taksitli nakit avansıma giriyor. Bu ay son ay. Aralık ayı son ay. Bir de 8300 de 12 ay boyunca girecek yani hesaplara. İşte ondan dolayı böyle kabarık çıkabiliyor. Ne oldu? Pazar parası oluyor. Evet. Pazar paraları da arttı artık arkadaşlar. Eskisi gibi düşük değil. Pahalı pazarlar. Faturalar en ucuz şu an. Yani pazara nispeten ucuz. Yol ücreti değişmedi halen Ocak'tan sonra. Yani toplam harcamaya baktığımızda bir önceki aya göre 88 bin lira harcamışık. Şu an 73 bin lira. Ondan önceki ay 43 bin lira. Tabii ki burada arkadaşlar motorun çok şeyi var. Motor ne yaptı bize? Yani taksitle aldığımız için bu taksitleri kabarttı. Masraf çok yaptık. Sonra bir de bizim kazançlar var. Brüt kazançlar. Bu benim brüt kazancım. Bu da ailevi olarak kazancımız altta. Benim brüt kazancım sıfırdı daha önceleri. Çalışmıyorduk. Sonra çalışmaya başladık. Şu motorla çalışıyorum şu an. Bazı aylar daha yüksek kazanıyorum. Bazı aylar daha düşük kazanıyorum. Çünkü ben en fazla 3 hafta çalışıyorum. Yani 22-23 gün çalışıyorum bir ay içinde. Bazen daha az çalışıyorum. Mesela Kasım ayında daha az çalıştım. 2 hafta çalıştım. 2 hafta çalışmadım. Neden? Çünkü biz üreticiyiz. Zeytinimiz var arkadaşlar. Kendi zeytinimizde çalıştık. Yani aslında Kasım ayı daha çok çalıştım ben de zeytin işinde çalıştım. Dolayısıyla babamın zeytini var. Ona yardım ediyorum. Benim de zeytinim var. Kendi işimi de yapıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla Kasım ayında böyle bir azalma var. Aralık ayında daha da azalacak arkadaşlar. Niye? Aralık ayında soğuk olduğu için artık motorun üstünde soğuk havalarda çalışmak insan canı istemiyor. Dolayısıyla öyle bir durum oluştu. Şimdi biz harcama dengelerine baktığımızda toplam harcama 73 bin lira, ciddi bir rakam. İşte bu Aralık'tan sonra düşeceğini tahmin ediyorum 73 bin liranın. Bakın buralarda yine 73 harcamışık. Yani bu ciddi rakamlar, 88 harcamışık. Bunu azaltmanın bir çaresini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla işte bu motorlar yüzünden oluyor. İki tane motor var bende arkadaşlar. Bunun bir tanesi de vardı. Onu da yazın almış. Yaza kadar borcunu ödemiştik. Şimdi bunu aldık. Bunun da bir sene borcu gidecek. Bir de taksitle aldık.
Dolayısıyla işler böyle. Şimdi portföy bu. Harcamalar ciddi oranda artıyor. Yani bizim böyle bir kira falan ödemiyoruz bir yere. Ona rağmen bu kadar harcamamız oluyor arkadaşlar. Ailevi harcamamız. Faturalarımız da aslında çok ciddi değil bakın ama yani bu paralar nereye harcanıyor ben de anlamış değilim. Bir de şöyle şuraya tekrar bakalım arkadaşlar. Bu artık portföyümüz en dipleri diye düşünüyorum. Artık bu gördüğünüz rakamlar portföydeki en dipler diye düşünüyorum. Bundan sonra para kazanacağımızı umuyorum arkadaşlar. Bakalım yaşayacağız, göreceğiz. Yani bu dipleri yaşıyoruz. Yani şu an gördüğünüz rakamlar dipler arkadaşlar. Herkese iyi günler.